Konuşuyoruz. Yani bir kriz oldu, masadan kalkıldı. Sonra iki Cumhurbaşkanı yardımcısı teklifiyle masaya tekrar oturuldu ki teklif de aslında İyi Parti'den geldi. Şimdi Taceddin Hocam, burada e, kriz nasıl çözüldü dediğimizde sadece herhalde altılı masaya e, bakmak e, eksik kalır, değil mi? Çünkü bu krizin çözülmesi e, aşamasında başka bileşenlerin de e, olaya dahil olduğunu, bu krizi çözmek için e, bir destek e, ya da telkinde bulunduğunu tahmin etmek güç değil herhalde.
Evet. Yani biliyorsunuz bu masanın e, üzerinde bir takım vesayet e, odakları var. Bu vesayet odaklarının kimler olduğunu da izleyenlerimiz bilsinler. Söyleyen, dinleyen, dinleyen söyleyen de arif gerek. Şimdi İyi Parti ile alakalı Ümit Özdağ'ın ayrılırken verdiği e, bir takım mesajlar vardı, bir takım işaretler vardı. Buğra Kavuncu isminin tartışılması bir takım kimseler tarafından. Ve akabinde bu sürecin başka yerlere gelmesi, İyi Parti üzerindeki e, bir takım şayiaların artmasına sebebiyet vermiş. Bunu bir tarafa koyacağız. İkincisi, e, hepimizin bildiği, bugün Sayın Doğu Perinçek bir tweet attı. Amerika müsaade etmedi bu krizin derinleşmesine diye. Evet, bu benim de katılabileceğim bir şeydir. Çünkü bu Amerika'nın desteklediği muhalefetimiz. E, ben e, bunun işin görünen tarafı olduğunu düşünüyorum. Diğer taraftansa ben şu konuda sevgili Enes Hoca'ya katılmıyorum. Ben gün sonunda kazananın Akşener olabileceğine büyük ihtimal veriyorum. Çünkü öyle gözüküyor ki bu kazanılacak bir seçim olmayacak zaten Millet İttifakı tarafından. Ve bu mesuliyetin yıkılması gereken bir kimse olacak. Yani bir sonraki seçime yönelik bir motivasyon varsa eğer partilerin, bir sonraki seçim, yani bu seçim sonrasına yönelik bir konumlanma varsa eğer, Meral Akşener ve partisinin ana muhalefet partisi haline gelmesi ve bir dahaki seçim için iddialı bir noktaya gelmesinin yolu C H P'nin bu kadar dominasyonunda yer almak değil, C H P'yi geçmektir. Dolayısıyla ben yaşanan süreçte aslında zaten bunu dillendirmiştim geçen programda da, Meral Akşener'in bir siyasal hamlede bulunduğu ve mesuliyeti Kemal Kılıçdaroğlu'na bırakacak ve kendisinin her türlü başarısızlığa yol açacak şeylere karşı jandark gibi direnen bir kahraman olarak sunulacağı bir tablo oluşturulmak istendiğini düşünüyorum. Şimdi bu sizin işaret buyurduğunuz bu dış faktörlerin de planı olabilir. Çünkü bildiğimiz şey şudur: Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı diye bir şey olamaz. Türkiye'de sağ, sağ yahut sağ tandanslı, sağ görünümlü partiler iktidar olur. Bu bin dokuz yüz elliden sonra hep böyle ola geldi. Tek istisnası rahmetli Bülent Ecevit'in Kıbrıs Barış Harekatı esnasında aldığı yüzde kırklara varan oydur.
İşte bu da yine yükselen milliyetçiliğe bağlı bir şeydir. Bundan sonra da Türkiye'de eğer dışarıdan bir takım güçler Türkiye ile alakalı o eski sisteme dönmek, eski hegemonyal düzlemi yeniden oluşturmak istiyorlarsa bu Cumhuriyet Halk Partisi üzerinden olamaz. Çünkü Türkiye kolektif hafızası Cumhuriyet Halk Partisi'ni böyle bir konumlandırmaya uygun görmez. Böyle bir kolektif hafızamız var bizim. Efendim bu kaç jenerasyon devam eder. Bakın hala devam ediyor sevgili Kaan Yakup.